İki takıma ilişkin son notlara baktık sevgili izleyenler ama e, detaylar Çağatay Çelik'te. Galatasaray Çaykur Rizespor mücadelesi öncesinde Rams Park'ın hemen önünde bizi bekliyor Çağatay. Tabii çok soru var kafalarda Çağatay. E, Okan Buruk nasıl oynayacak? Kimleri tercih edecek? Muhtemel on bir oluştu mu? E, o anlamda sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Sine Çakır'a ise iyi yayınlar. Galatasaray ile Çaykur Rizespor Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Mücadele saat yirmide başlayacak. Karşılaşmayı hakem Arda Kardeşler yönetecek. Galatasaray'da sakatlıkları bulunan Hakim Ziyech ile Mauro Icardi forma giyemeyecek. Çaykur Rizespor'da da tek eksik var. Ben Hurkeser Galatasaray'a karşı forma giyemeyecek. Galatasaray muhtemel on bir ile devam edelim. Burada e, soru işareti olan iki futbolcu vardı aslında. Yeni transferler İsmail Jakobs ve Victor Osımhen. İki oyuncu da milli takımlarıyla birlikte Afrika Uluslar Kupası eleme maçlarına katılmışlardı ve Senegal'den ağrıları ağrı hissederek dönen İsmail Jakobs dün gerçekleştirilen antrenmanın tamamında takımla birlikte çalıştı ve oynamasına engel bir durum bulunmuyor. Victor Osımhen ise dün e, taktik antrenmanın bir bölümünde yedek takımla, bir bölümde ise as takımla birlikte görev aldı. O da tamamen takımla çalıştı. Bugün karşılaşmaya ilk on birde başlamasını bekliyoruz yeni transfer Victor Osimhen'in. Şöyle de bir durum söz konusu tabii, Galatasaray haftaya Fenerbahçe deplasmanına çıkacak. E, arada bir erteleme maçı bulunuyor Galatasaray'ın. Erteleme maçında statü gereği yeni transfer Victor Osımhen forma giyemeyecek ve Napoli'de de resmi müsabakaya çıkamadığı için maç eksiği bulunuyordu Nijeryalı golcünün. Bu nedenle bu maçta da maç ritmi kazanması, karşılaşmada maç ritmi kazanması için ilk on birde başlamasını bekliyoruz Osimhen'in. Tabii dün gerçekleştirilen taktik antrenmanda da iyi bir performans sergilediğini izleyicilerimizle paylaşabiliriz. Galatasaray dün hareketli bir gündemde yaşadı aslında Çaykur Rizespor mücadelesi dışında. E, Nikola Zalewski transferi için Galatasaray'ın yetkilileri üç gündür Roma'da, İtalya'da bulunuyordu. E, Sayın Cenk Ergün, Sayın İbrahim Hatipoğlu ve Sayın Abdullah Kavukçu Roma ve e, Nikola Zalewski için temsilcisiyle birlikte müzakereler halindeydi. Ancak hem Roma hem de e, Polonyalı futbolcu tarafıyla yapılan görüşmeler tıkanınca alternatif isimler de devreye sokuldu ve Galatasaray Freiburg formasını giyen yirmi yedi yaşındaki yirmi yedi yaşındaki Macar kanat oyuncusu Roland Sallai'yi renklerine bağladı son dakika operasyonuyla. Dün gece saatlerinde İstanbul Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminaline iniş yaptı. Biz de orada karşıladık Macar oyuncu. Galatasaray Freiburg'a bu transfer için dört sezona yayılmış dört eşit taksit halinde altı milyon euro bonservis bedeli ödeyecek.
dört sezonluk sözleşme imzalanan Macar futbolcu ise Galatasaray'dan iki buçuk milyon euro yıllık kaz- ücret kazanacak. Diğer yandan Galatasaray'da giden oyuncular da yaşandı son günde. Genç futbolcu, genç sağ bek Ali Turap Bülbül Ümraniyespor'a kiralandı. yirmi dört yaşındaki Halil Dervişoğlu ise Gaziantep F K'ya kiralandı. Tabi maça da saatler kaldı. Stat çevresinde hareketlilik de artmaya başladı. Burada taraftarlar yavaş yavaş güneşin de batmasıyla birlikte yavaş yavaş toplanmaya başladılar. Özellikle Victor Osımhen maskesi taşıyan taraftarlar görmeye başladık. Çocuklar özellikle Victor Osımhen transferi maskesine yoğun ilgi göstermiş durumda. Şimdi dilerseniz iki takımın ligdeki performansına da bir göz atalım. Galatasaray sezona Hatayspor galibiyetiyle başladı. Michy Batshuayi'nin son dakikalarda attığı golle rakibini iki bir mağlup etmişti Galatasaray. Devamında ise Konyaspor deplasmanında Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper Yılmaz'ın golleriyle yine iki birlik skorla galip ayrılmıştı. Milli maç arası öncesinde ise Adana Demirspor deplasmanından beş bir gibi farklı ve net bir galibiyet alarak döndü sarı kırmızılı takım. üçte üç yaparak bu maça dokuz puanla çıkıyor. Çaykur Rizespor ise sezona iyi başlamıştı aslında. Başakşehir maçında bir birlik beraberlikle ayrılmışlardı. Devamında ise Adana Demirspor'u iki birlik skorla mağlup etmişti Karadeniz temsilcisi. Milli maç arası öncesinde ise Fenerbahçe beş sıfır, Kasımpaşa ise bir sıfırlık skorlarla yenildi ve dört maçta dört puan topladı diyelim. Gelişmeler oldukça size stat çevresinden an be an aktaracağız. Şimdilik sözü size stüdyoya, merkeze bırakalım.
Çağatay, gelişmeleri aktardın ama muhtemelleri alamadık senden. Dilersen muhtemel on birleri de alalım.
Tabii. Tabii Okan Buruk aslında uzun vadede üç beş iki planına dönmeyi düşünse de şu an için ezberlenmiş ve alışkanlık olan dörtlü savunma sistemiyle çıkmasını bekliyoruz. Galatasaray muhtemel on biri Fernando Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan, stoper ikilisi Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı, solda ise Elias Jelert'i görmeyi bekliyoruz. Orta sahada Lucas Torreira'nın partneri Gabriel Sara olacak. İleri uçta ise sağ tarafta Yunus Akgün, ortada Dries Mertens, solda Barış Alper Yılmaz, ileri uçta ise Victor Osimhen'i forma giymesini bekliyoruz. Çaykur Rizespor'un muhtemel on birini aktaralım. Kalede Grbic, geri dörtlüde Taha, Moçsi, Ali Kulov ve Hoyer görev yapacak. Orta sahada üçlü bir kurgu bekliyoruz Çaykur Rizespor'da. Amir Hadzi Ahmetoviç, Papa Nikolaou, Olawoyin, e, kanatlarda Akintola, solda Zekiri, ileri uçta ise Ali Sov'un forma giymesini bekliyoruz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Çağatay, on birleri aldık. Teşekkürler. Muhtemel on birleri aktardın. Bir sorum daha olacak sana. Son günde biliyorsun transferin son gününde Cenk Ergün'ün istifası gelmişti. Şalay transferinin de hemen öncesinde gerçekleşti. Bu istifa haberi. Bununla ilgili Galatasaray kulislerinde hani bugün bir gelişme oldu mu, konuşulan herhangi bir şey var mı?
Şu an için sıcak bir gündem yok ancak bazı iddialar var. Tabii bunlar teyide muhtaç ancak Cenk Bey, Sayın Cenk Ergün futbol direktörlüğü görevinden istifa etti. Kısa süre öncesinde iki kez daha istifa kararı almıştı Cenk Bey. Bunu dün yaptığımız yayınlarda da bahsetmiştik. Kendisi bu kararı hem kulübü hem de kendi adını daha fazla speküle etmemek adına, daha fazla zarar görmemek adına aldığını açıkladı ve birkaç gün içerisinde daha detaylı bilgileri kamuoyuyla paylaşacağını ifade etmişti Cenk Bey ve açıklamasında, istifa açıklamasında Galatasaray Kulübü üye numarasının bulunması da dikkat çekti. Aslında Galatasaray Ekim ayında da bir mali, yıllık olan genel kurul toplantısı yapacak ve bu süreçlerde bu durumdan Cenk Bey'in istifası da aslında bundan bağımsız düşünülemeyecek diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Çağtay Çelik, çok teşekkürler.